3D yazı animasyonu. Adobe After Effects CS6 üzerinde yazılarımızı gerçek bir derinlik vererek artık iyi bir animasyon yapabiliriz. Yazımıza hiçbir programı yardımına ihtiyaç kalmadan derinlik, yani 3 boyut özelliği verebiliriz. Bunun için yeni bir proje oluşturarak ardından kompozisyonumuz oluştuktan sonra işlemlerimize başlayabiliriz. File, New, New Project diyerek işlemlerimize başlıyoruz. Ardından kompozisyon alanımızda Create a New Composition kısmına geldiğimizde bir kez tıklayarak yeni bir kompozisyon oluşturabiliriz. Şöyle yine widescreen kalabilir NTSC. Arka planda siyah yapabiliriz. OK diyerek kompozisyonumuzu oluşturduk. İşlemlerimize başlayabilmemiz için öncelikle timeline panel üzerinde bulunan boşluk alana bir kez sağ tıkladığımızda New Solid diyerek bir arka plan rengi oluşturabiliriz. Bunun için ismimize şöyle arka plan diyebiliriz. Make Comp Size olarak bütün kompozisyon alanı ayarladım. Ardından yeni bir yazı oluşturalım. Örneğin A E C S 6. Şöyle yazı fontumuzu da değiştirebilmemiz için buradan Neo Sans olabilir. Şöyle farklı bir renk olabilir. Daha kapalı. Evet. Yazımızı da sahne alanımıza yazdık. İşlemlerimize başlayabilmemiz için artık başarılı bir 3D halini alabilmesi için işlemlerimize öncelikle arka plan kısmından başlayabiliriz. Buradaki katmanımızın göz kısmını şöyle kapatıyorum. Ve katmanımızı şu an yok sayarak işlemlerimize devam ediyoruz. Hatta kilitlersek de daha güzel olur diye düşünüyoruz. Arka plan katmanımıza neler ekleyebiliriz ve bunun için neler gerekli diye düşünebilirsiniz. Bunun için Effects Preset panelimizi kullanacağız. Effects Preset panelimizi kullanırken buradan 3D animasyonumuzu oluşturabilmemiz için Shutter efektimizi kullanacağız. Arama kutucuğumuza S, H, Adana, Trabzon yazdığımızda Şu an katmanımız seçili haldeyken çift tıkladığımızda artık efektimizin aktif olduğunu görebilirsiniz. Çift tıkladığımızda Effects Controls panelimizde açıldığını söyleyebiliriz. Eğer Effects Controls panelinde açık olmazsa Windows Effects Controls panelimizi aktif ederek yine buradan işlemlerimize devam edebiliyorduk. Öncelikle Shutter efektimize baktığımızda buradan bize lazım olacak kısım ise yine burada render kısmındaki özellikleri incelediğimizde daha iyi anlayacağımızı söyleyebiliriz. Yine buradan View kısmından Render diyerek, ardından Render kısmında ise All diyerek devam edebiliriz. Buradaki özelliklerimizi daha da açacak olursak artık işlemlerimizin genişlediğini ve ilerlediğini söyleyebiliriz. Öncelikle burada bakacağımız kısımlardan bir tanesi yine Shape olabilir. Forge 1, Forge 2, Gradient. Bunlar detaya inen kısımlar olduğu için önemli olduğunu söylememizde fayda olduğunu düşünüyoruz. Yine buradan aynı şekilde tekstürlere gideceğiz ve kamera ayarları gerekli, gerekli ışık ayarları ve gerekli materyal ayarlarıyla işlemlerimizi tamamlayacağız. Öncelikle Shape kategorisinin altına giderek işlemlerimize başlayabiliriz. Pattern özelliğimize baktığımızda buradan Bricks, yani biz bunu isterseniz şöyle yapabilirsiniz ama biz custom ayarlarını kullanarak bir şeyler elde etmeye çalışacağız. Bunu yaptıktan sonra burada Custom Shutter Map kısmında ise iki katmanın olduğunu söyleyebiliriz. Aslında bir harita üzerinden bir animasyon, 3D animasyon olarak oluşturacağımızda daha da iyi açıklayabiliriz. Buradan gerekli yazımızın olduğu katmanımızı seçiyoruz. İki katmandan biri olduğu için yazımı katmanımızı seçiyoruz. Ve kompozisyon alanımızdaki görüntümüz bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Ardından gerekli değerimizi Extrusion Depth değerimizi de şöyle biraz arttırdığımızda örneğin şu değerler falan ideal olabilir. 71, 70 gibi değerlerimizi girebiliriz. Biraz daha artırabiliriz. Evet, şöyle 2, 3 olabilir. Gerekli değerlerimizi girdikten sonra artık işlemlerimize devam edebiliriz. Şöyle Üçgen kısımdan kapatarak diğer bir kategorimize geçebiliriz. Burada yine texture kısmındaki gerekli color ayarlarını ayarlayarak da buradan dilediğimiz renk ayarlarını ve görünürlük ayarlarını buradan devam ettirebiliriz. Örneğin yine buradan front mode, yani dilerseniz color opacity, layer opacity, yani katmanımızın opaklıkla beraber, rengimizin opaklıkla beraber katmanımızın sadece rengimizin olduğunu kısmını da söyleyebiliriz. Buradan color diyerek katmanımıza ön bir renk, yani yazı katmanımıza ön bir renk verebiliriz. Bunun için buradaki sarı rengimizi biraz şöyle açabiliriz. Daha gerçekçi olması açısından söyleyebiliriz. Biraz yakınlaştığımızda gerçekten şu an bir 3 boyut aldığını görebiliyorsunuz. Yine buradan dediğimiz gibi shape kısmından da deep kısmını biraz daha artırarak bunu daha net bir şekilde görebilirsiniz. Ardından yine bu kategoriyi bitirdikten sonra, gerekli kısma baktıktan sonra artık diğer kısımlara geçebiliriz. Forge 1 ve Forge 2 kısmına baktığımızda nelere dikkat etmemiz gerektiğini söyleyebiliriz. Burada önemli kısımlardan bir tanesi stretchings kısmıdır. Buradaki değerimizi 0 olarak ayarlamamız gerekiyor. 0 olarak bir kez tıkladığımızda değerimizi girebiliriz. Enter diyerek tamamladık. Ardından yine 0 diyerek de olayımızı tamamladığımızı görebilirsiniz. Şu an tam anlamıyla bir 3D kısmının olduğunu yine söylememizde fayda var. Yine buradan baktığımızda şöyle sekmelerimizi kapatarak diğer kısma geldiğimizde ise Pieces kısmına baktığımızda ise nelere inceleyeceğiz ve nelerin olması gerektiğini söyleyeceğiz. Burada gravity kısmını da, yani kirli alanların kısmını da buradan düşürebiliriz. Yani bu kırıntılardaki kenardaki değeri biraz daha azaltmış olacağız. Şöyle biraz daha yakınlaştığımızda, uzaklaştığımızda fark edebileceksiniz. Biraz daha isterseniz şöyle indirebilirsiniz. En son sıfıra kadar iner. Şöyle biraz daha oynayabilirsiniz grafik kısmına. Yine burada X free de diyebilirsiniz. Boş bir kısımda görünebilir. Şöyle gerekli ayarlarda oynayabilmemizde fayda olduğunu söyleyebiliriz.
Son olarak yine burada Camera Positions, yani kamera pozisyonlarının olduğu kısma bakabiliriz. Kamera pozisyonları olduğu kısma baktığımızda X, Y, Z ve gerekli düzlemlerin olduğunu burada görebiliyorsunuz. Aslında katmanımız şu an 3D özelliğini almadığı halde bile Z düzleminin burada olduğunu görebiliyorsunuz. Yine X dikeydeki, Y yataydaki, Z ise derinlikteki doğrultumuz bölgemizde. Buradan dilerseniz X, Y ve Z değerlerini girerek buradaki gerekli ileri geri veya aynı şekilde buradan yine açıyı girerek bakınız şöyle baktığımızda artık bir animasyon oluşturabilmemize olanak sağladığını buradan görebilirsiniz. Veya şöyle baktığımızda bir derinlik olduğunu görebiliyorsunuz. Dilerseniz X, Y, Z kısmından Time Watch özelliklerimizi aktif ettikten sonra tam buradayken birinci saniyemize tam 0.14 frame kısmına gelerek şöyle şurada örnek istiyoruz ki şu böyle dönsün. Şu şöyle biraz daha gelsin. Ardından işlemlerimizi tekrar diğer tarafa doğru çevirmişimizde Y değerimizi düşürüyoruz. Şöyle. Şöyle biraz daha timeline başlangıç çubuğunu çekiyoruz. Ardından Y düzleminde bunu düzeltebiliriz. Ve istiyorum ki burada Z değerinde ise şöyle biraz kalksın ve X'de de şöyle biraz ikinci saniye kadar şöyle dönsün. Kabataslak olarak bu şekilde bir 2 saniyelik de olsa, pardon, bir şu an evet 2 saniyelik bir işlem yaptığımızı da buradan yine söyleyebiliriz. Şöyle yine kabataslak olarak ayarladığımızı görebilirsiniz. Burada Home tuşuyla başa alıp şöyle biraz uzaklaştırdığımızda Space tuşuna bastığımızda artık yazımızın 3 boyutlu halde çalıştığını görebilirsiniz. Buradaki katmanımızın herhangi bir değeri olmadığını, sadece arka plan üzerinden çalıştığını yine buradan görebilirsiniz. Dilerseniz New Solid diyerek de şöyle açık bir renk burada yine kullanabilirsiniz. Veya biraz daha kapalı olması açısından şöyle hızlıca size gösterelim. Örneğin şöyle bir solid katman olabilir. Renk katmanımız. Şunu en alt kısmı aldığımızda veya şöyle yine gradient vermek istediğimizde sağ tıklayıp Effects, daha sonraki derslerimizde göstereceğimiz için, pardon, Effect değil, Layer Styles, Gradient Overlay kısmından yine böyle panelimizi açtığımızda şöyle biraz gerçekçi olması açısından animasyonumuzun Gradient Overlay kısmına geldiğimizde Colors özelliğimize tıklayıp Edit Gradient üzerine bir kez tıkladığımızda şöyle bu yazının tam olarak şöyle bir renk almasını sağlayabiliriz. Şöyle biraz daha açık olarak da şuradaki damla aracımızı tıklayarak da seçelim. Örneğin şuradan biraz daha açabiliriz şöyle. OK diyerek buradaki linear, yani doğrusal değil, bize oval yani radial kısmından şöyle biraz da şöyle açısı oynadığımızda artık güzel bir özelliğimizi ve animasyonumuzu başarıyla çalıştığımızı görebileceksiniz. Home tuşuyla başa aldık ve Space tuşuyla oynattığımızda artık animasyonumuzun başarılı bir şekilde 3D halini aldığını görebilirsiniz.